Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda da iki hafta önce elektrik ve e, çeşitli gün ve aralıklarla gıda ürünlerine zamlar gelmişti.
Elektriğe de geldi.
Neler söylemek istersiniz?
İşte yani bunlar her şeyi geçmişte seçim yatırımı olarak yaptılar. Seçim yatırımıyla ilgili şu bedava dediler, emeklilik yılı dediler, elektriğe zam yok dediler. İnsanlara işte en son en son köpeklere ötenazi hakkı çıkardılar.
Doğalgaza yüzde otuz sekizlik zam geldi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Valla söyleyecek bir şey yok. Her gün zam zamına uyanıyoruz. Yani artık millete alıştırdılar. Yani her gün sabah aynı şeyle uyanıyor millet. Milletimizde bir duyarsızlık meydana geldi. Tepki yok. Tepki göstereni
Doğalgaza gelen yüzde otuz sekizlik zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeni mi geldi?
Evet, bugünden itibaren geçerli olmak üzere yüzde otuz sekizlik zam geldi.
Çok şükür diyorum. Başka ne diyeyim? Ne düşüneceğim oğlum ya?
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pahalı, çok pahalı. Emekli adamız. Yüzde otuz sekiz maaşlara zam gelmedi. Yüzde on dokuz zam verdi bize. otuz sekiz iki misli.
Ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
Bak, bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bir şeye geldi. Hükümet bir yerde şey etti biliyor musun? Yani şeye düşürdü. Önceden şu seçim olmadan önce emeklilerin şeyini zamlandıracaktı. Ankara, İstanbul'u kazandıracaktı. Ama gene de kendileri iyice biliyor ya, ileride iyi düşünsün. Bir de marketlere hükümetin şeyine uymayan yerleri kapatacak. Kendine göre bir market adı herkes oradan alışveriş yapacak.
Peki. Doğalgaza yüzde otuz sekizlik zam geldi. Neler söylemek istersiniz?
E biz indirim bekliyoruz, devletimiz zam veriyor kardeşim. Hani doğalgaz çıktıydı, her şey güllük gülistanlıktı. Şu Kayseri'ye dışarı çıkamıyor ya, bir tatile gidemiyor ya. Bir de e, gazımız eksikti, doğalgazımız, ona da zam geldi. Arkasına elektrik suya derken Allah yardımcımız olsun.
Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor.
Onu hiç sorma, ülkemizden defolsun gitsinler.
Bir durur musun? Bir dur.
Sadece Suriyeli değil. Afganistanlı, Iraklı ne kim varsa ülkemizden gitsin kardeşim.
Suriyeli bir durur musunuz? Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor. Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu?
Evet doğrudur. E, kapatıyor tabii.
Ve Türk işverenler bu duruma fırsat veriyor mu?
Aynen veriyor zaten, bunu başta e, işverenler yapıyor. İşveren kimin e, ucuz çalıştırırsa onu şey yapıyor, çalışırsa onu getiriyor. Ondan sonra işsizlik var, elbette olur. Ben
Ne işle uğraşıyorsunuz acaba?
Kafede çalışıyorum. Kafede e, garsonluk ve baristalık yapıyorum.
Peki öğrencilik geçmişiniz nedir?
Öğrencilik geçmişim e, Bartın Üniversitesi'nde tekstil mühendisliği okudum. Aynı zamanda da dış ticaret bitirdim. Şu an e, ülkedeki bazı problemlerden dolayı maalesef tekstil işinde ilerleyemiyorum. E, en son K P S S'ye girdim. K P S S'yi denedim. Onunla da alakalı pek bir beklentim yok ama yine sanırım böyle asgari ücretli kafelerde çalışmaya devam edeceğim.
Peki ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
İş istihdamı olduğunu düşünmüyorum. Eğer öyle olsaydı marketlerde üniversite mezunları arkadaşlarımız çalışmazdı diye düşünüyorum.
Peki e, Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor. Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu? Ve Türk işverenler fırsata çeviriyor mu bu durumu sizce?
Bence işverenlerde de biraz problem var. Bir, biraz da çalışanlarda da problem var. Suriyeli işçiler evet daha az maliyetli, daha çok çalışıyorlar. Ee, onlarla bir rekabet halinde olmamız piyasada bizim için çok kötü bir şey. Ee, zaten ülkemizde oldukları için e, belirli başlı temel ihtiyaçları tüm Türk halkı karşılayamıyor ama yine de bununla alakalı Türk işçiler de biraz da kendini ateşe atması gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
yüzde otuz sekiz zam gelmesi normal bir şey. Bu zamlara biz zaten alıştık. Bu devlet böyle her zaman zam. Keşke sadece doğalgaz olsa. Yarın ekmeğe gelecek. Sigaraya gelecek. Her şeye zam gelecek. Ahaliyata zam gelecek. Hani işçiye zam? Hani memura zam? Hani emekliye zam? O yok, bu yok. Ne olacak bu vatandaşın hali?
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak ister?
Hadise abi net.
Neden?
Vallahi bilmiyorum ki abi çünkü kadın çok güzel abi ya. Güzel. Yani kusursuz abi ona on.
Peki Hadise'nin en çok e, dinlemeyi sevdiğin parçası hangisi?
Vallahi abi. Hadisenin <laughs> aklıma gelmiyor ki abi vallahi ya. Hadise. Vallahi aklıma gelmiyor abi ya.
Peki en çok dinlemeyi sevdiğin müzik türü ve sanat?
Cash Flow abi.
Bize bir parçasını söylemek ister misin?
Maalesef abi utanırım ya, söyleyemem yani.
Bize önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Benim adım Ada, soyadım da Erdoğan.
Peki hangi tür müzik dinlemeyi ve söylemeyi seviyorsun?
Pop.
Bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parça söylemek ister misiniz?
Hmm, sen İstanbul'sun olabilir. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi tazeymiş gülleri. Yokluğun gibi yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun?
Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi yani sen İstanbul'sun.
Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce?
Mutlu bir evlilik neyle geçer? Pa- parayla geçer.
Neyden geçer? Evet.
Paran olursa mutlu olun.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Para olmazsa heh.
Sevgiyle, saygıyla.
O onun görüşü. Ben de öyle düşünüyorum.
Maddiyata mı bağlı her şey?
E herhalde maddiyata bağlı. Maddiyat olmazsa hiçbir şey olmaz. Öyle değil mi?
Parası, saadet
Yani parasız aşk olur mu? Para bitti, aşk bitti derler. Parasız
Siz ne düşünüyorsunuz
Yok.
saadet olmaz. Para, para.
eşinizin düşünceleri anlamında?
Sevgiyle, saygıyla. Oldu muydu tamam, bitti.
Cengiz ne yaptın?
Peki, teşekkürler. Tam ki Beşiktaş Fenerbahçe derbisi sizce nasıl sonuçlanır?
Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyoruz her zamanki gibi.
Nasıl bir skor bekliyorsunuz?
Nasıl bir skor? üç sıfır Beşiktaş.
Beşiktaş beş altı maçtır yaklaşık kazanamıyor.
Evet.
Bu kötü gidişatı neye bağlıyorsunuz?
Ee, kulübün yönetimiyle alakalı bence. Yönetimde olan kötülükler vesaire, durumsuzluklar, Beşiktaş'ın parasal problemleri vesaire.
Peki bu akşam olası bir galibiyette Beşiktaş sizce şampiyonluk yarışına yeniden ortak olur mu?
Şampiyonluk yarışına Beşiktaş her zaman zaten aday. Hiçbir zaman düşmez. Ama kötü gidişattayız. Belli de olmaz yani. Şimdi nasıl diyeyim? Ee, saçma. Bilemedim ya.
Peki son olarak maça hangi isimler damga vurur her iki takım adına da?
Ya karşı taraftan olursa Tadic'den bekliyorum. Bizden Rafa Silva, Immobile. Immobile'nin tekrar sahalara döneceğini düşünüyorum.
Teşekkürler. Size kartımız ki Beşiktaş Fenerbahçe derbisini sizce hangi takım kazanır?
Fenerbahçe alır.
Peki mücadeleye hangi isimler damga vurur?
Mücadeleyi. Futbolcuların tam olarak